Efendim, kategori ödüllerimize geçmeden önce radyoya yirmi yılın üzerinde emek vermiş, hali hazırda mesleğini pekala güzel yapan genç ustaları sahneye davet edeceğiz ve Sayın Başkan'ın elinden ödül alarak onurlandırılacaklar. İlk değerli ustamız soyadı Akbay ama kimse hatırlamaz soyadını. Ee, Yiğit namıyla anılır. Mehmet'in gezegeni. Son yıllarda radyo yöneticiliği yapan değerli genç ustamız, hoş geldiniz abi. Kendisi en kıskanılan radyo programcısı olabilir. Çünkü biliyorsunuz şu anki Sayın Cumhurbaşkanı sadece ona konuk olur. Ve kıskanırız biz de.
Evet, e, hazırlıksız yakalandım. Bu kadar erken ödül alacağım bilmiyordum. Bu arada bugün ilginç bir şey oldu başkanım. Canlı yayında konuşurken artık e, kızımın arkadaşlarının bana amca dediğini gördüm. E, yirmi bir yıldır Kral'da program yapıyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. E, radyo ile ilgili. E, felaket anında başkanım, yiyecek, içecek, el feneri ve radyo yanınızda olsun diyor insanlar. Radyo o kadar değerli ki sevgili konuklar, o kadar değerli ki radyoyu en zor anınızda anlıyorsunuz. Radyonun ne kadar değerli olduğunu. Ee, şunu anlayamamıştım ben. Amerikan başkanı ulusa seslenişini radyodan yapıyor. Neden ulusa seslenişini radyodan yapıyor diye bir arkadaşa sordum, orada yaşayan. Dedi ki bir an gelir de eğer televizyon yayınları kesilebilir, kriz anında herkes bilir ki Amerika'da radyosunu açacak. Biz Türkiye'de ne yazık ki şunu hala sağlayamadık. Siyasilerimiz çıkıyorlar, yazılı ve görsel basın diyorlar. Şu ana kadar radyonun adını duymadık açıklamalarında. Ben buradan bütün siyasilere sesleniyorum. Yazılı, görsel ve duysal artık şu radyonun adını duymak istiyoruz. Radyo herkesin kötü gün dostu. Ben Sayın Başkanıma sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Şu an bu e, organizasyonu Kral olarak, Kral T V olarak biz yayınlıyoruz. Bizimle birlikte yerel radyolar, yerel televizyonlar ortak yayındalar. E, milyonlara da ulaşıyoruz buradan. Çok teşekkür ederim. Bütün radyocu arkadaşlar adına. Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ceyhun'cum teşekkür ederim.
Normal mikrofonu ben aldım. Kendisi altın mikrofonu aldı. Evet, teşekkür ediyorum.